Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size Baby Nest ve onun yanında oturma yastığını tanıtacağım. Ben bunların ikisini bir internet sitesinden yaptırmıştım. 100 liraydı. Öncelikle Baby Nest'imizi gösterelim. Ben bunu bir ay kullandım ya da kullanmadım. Şu an su 3 aylık. Biz bunu sadece 10 ya da 15 defa anca kullanmışızdır. Hani olsa da olur, olmasa da olur diye düşündüğüm bir ürün. Ama oturma yastığı öyle değil. Göreceksiniz. Çok rahat ediyor. Ve bunu aylarca kullanabileceği bir ürün. Ben herkese tavsiye ediyorum bu oturma yastığını. Hem bebeğin bel ve başını destekliyor. Hem omuriliğini eğritmeden, ay orayı keselim <laughs> sonra şey yaparsın. Hem de omurilik olaraktan rahat etmesini sağlıyor. Herkese öneriyorum. Biz bunu 1 yaşına kadar kullanabileceğimizi düşünüyorum. Yürüyene kadar yani. Şu an çok rahat. Sağa sola dönemiyor. Ve bunu böyle kanepenin üzerine bırakıp da gidebilirim. Yanına yastıkları koymama gerek kalmıyor. Bütün annelere, anne adaylarına tavsiye ediyorum.